Merhaba. Ne geziyorsun sen burada? Hı? Buradan televizyon mu seyrediyorsun?
Tanrım, bunlar neden hep benim başıma geliyor ki?
Evet. Ne yapıyorsun? Çizgi filme mi bakıyorsun? Ah! Üşüdün mü? Şanslı. Tatlı.
Tamam, tamam, dur, dur.
Aşkım benim. Sen ne yapıyorsun burada?
Kalabilirsin, kalabilirsin.
Sen çok mu tatlısın?
Gerçekten evet, evet, reddediyorum.
Kediler çizgi film seyreder mi?
Seni şimdi eve götüreceğim. Burada bize güneşli bir
Kediler çizgi film seyreder mi? Ha, söyle bakayım. Oy oy oy, biraz kaşıyım. Of, biraz masaj yapayım mı uyumadan önce sana? Sen burada mı uyuyacaksın bu gece? Şuralarda şöyle işareti var. Kaybolma ama kaybolursan seni bu işaretlerden ararım, tamam mı? Kaybolma ama, iptal iptal. Sırtını... Ay! <laughs> Isırdı elimi. Tamam, ısırma.
Hayır, kendi çenemi yiyormuşsun.
Keyfini mi bozdum seni?
Çalışan beleş.
Şöyle masaj yapayım. <laughs>
Bayıldım.
Hemen karar ver. Üstündeki başka bir müdür Brown olabilir. Çok yaygın bir isim.
Masaj istemiyor musun?
Dinle. Aslında tüm Kuyruğum olsaydı nasıl görünürdü onu merak ettim.
Çizgi film seyredecek.
Ne? Sakladığın bir şey mi var?
Olarak ne buldun? Ha? Söyle.
Gumball'ı mı seyrediyorsun?
Sokaktaki herkesin hayat kalitesini yükseltecek tek şey nedir peki?
Para.
Daha iyisi bu.
Arkadaşlar buraya sokulmuş böyle
Daha iyisi.
Gerçek yemek
çizgi film seyrediyor.
Evet, çok daha iyisi.
Yemeğini yedi.
Ben bu sana not geçmişine bakıyordum ama çocukların sınavdan kaldığını gördüm.
Suyunu içti.
Genelde not ortalaması geçersiz. <laughs>
Geldi bu burada böyle yatana kadar herkes yerine gider. Şanslı da burada uyur. Yuvasında uyumaz.
Ne yapıyoruz?
Değil mi şanslı? İstediğin yerde uyursun değil mi?
Çalışıyorum
Sen de katıl bana hadi.
Hı? Söyle bakayım.
Ya, gördün mü? Dans böyleydi.
Pişt pişt.
Aynen böyle.
Bakışlara bak ya. Hür dikkat çizgi film seyrediyor. <laughs> Şöyle.